Hadi bunu. Hadi bunu. Hadi. Hadi bunu. Topum, topum. Gitme topum. Kapatıyor yani. Çıkar bunu. Kapatıyor. Yıka, yıka, yıka bunu. Yıka bunu. Yıka, yıka,
Tamam, sen bunu bu daha temiz. Al bundan yap sen.
Sen bundan yap.
Sen bundan yap.
Bunu sevdim.
Tamam, al bunu. Al onu, ben yıkayacağım. Al sen bunu. Berke, al sen bunu, yıkayacağım ben onu.
Tamam.
Sen bundan oyna hadi.
Tamam, tamam.
Hadi uzağa, biraz daha uzağa çekilde atış yap. Biraz daha geç. Hadi bir daha at. Biraz uzağa ama uzaktan git biraz, uzağa git. Biraz daha uzağa git hadi. Bu tarafa mı geldin? Biraz azıcık uzağa git. Bir daha.
Ya yapamadım.
Yap bir daha oğlum. Oo.